Tekrar merhaba ve kanala hoş geldiniz. Eğer ve Barış Baktaş etrafındaki fısıltıları, internetteki söylentileri ve dile getirilmeyen gerginliğini takip ediyorsanız, bugünkü video sizi ilk bakışta göründüğünden çok daha katmanlı bir hikayenin derinliklerine götürecek. Sette başlayan sessiz dedikodular, duygusal bir itirafa ve belki de kamuoyunun gözünde asla tam anlamıyla yeşeremeyecek bir aşkın ortaya çıkışına dönüştü. Biraz geriye saralım. Genç, yetenekli, gelecek vaat eden Yağmur Yüksel, eğlence dünyasının her zaman en çok hayranlık duyulan yükselen yıldızlarından biri oldu. Oyunculuğu, duruşu ve ekrandaki duruşuyla izleyicilerin gözdesi oldu. Ancak kameranın arkasında, spot ışıklarından ve alkışlardan uzakta, bambaşka bir hikaye yazılıyordu. Şimdiye kadar pek çok kişinin sadece tahmin ettiği bir şeydi. Barış Baktaş, kendi kariyerinde de oldukça başarılı, tanınmış bir oyuncudur. Ama daha da önemlisi, o aynı zamanda evli bir adam. Eşi Gülüm Baktaş'la ilişkisi uzun süredir sessizce mercek altındaydı ve zaman zaman evliliklerinin temelinde çatlaklar oluştuğuna dair söylentiler ortaya çıkıyordu. Çift, bu söylentilere rağmen sessizliğini korudu ve o arada hayranları ilginç bir şeyi fark etti. Yağmur ile Barış arasında giderek artan bir yakınlık. Her şey sette başladı, aralarındaki profesyonel kimya tartışılmazdı. Ancak zamanla aralarındaki ince jestler, yan bakışmalar ve belirgin kıvılcım bu bağın gerçek hayata da yansımış olabileceğini düşündürüyordu. Ancak henüz bir teyit gelmedi. Paylaşılan fotoğraf yok. Hiçbir hata yok. Sadece spekülasyon. Yakın zamana kadar herkesin merak ettiği konuya nihayet açıklık getirdi. İsim vermeden kalbini açtı. Ve takipçilerine beklemenin, umut etmenin ve en sonunda vazgeçmenin hikayesini gösterdi. Birini çok sevdiğini itiraf etti. Karısının onu terk etmesini beklediğini itiraf etti. Onların aşkına inanıyordu. Bir geleceğin olduğuna inanıyordu. Ama karar anı bir türlü gelmedi. Aşkın ne kadar güçlü olursa olsun, bazen yeterli olmadığı gerçeğiyle barışması gerekiyordu. Sözleri çok sertti. Bekledim, diye yazdı, çünkü inandım.
Bekledim, zayıf olduğum için değil, sevdiğim için. Kendime onun zamana ihtiyacı olduğunu söyledim. Kendime onun seçeceğini söyledim. Ama zaman geçti. Ve sonunda seçtiği kişi ben değildim. Herhangi biri değildi. Sadece olduğu yerde kaldı. Bu sözler, ihtişamdan ve ünlü cilasından arındırılmış olsa da gerçekti. Umut ve kalp kırıklığı arasındaki sessiz alanlarda var olan pek çok gizli ilişkinin özünü yakaladılar. Hayranları hemen tepki gösterdi. Yorum bölümleri patladı. Bazıları onun cesaretini övdü. Bazıları ise evli bir adamla birlikte olduğu için onu eleştirdi. Ama yine de çoğu kişi onun sesindeki dürüstlüğü inkar edemiyordu. Durumu daha da vahim hale getiren ise Barış Baktaş'ın sessiz kalmasıydı. Olay ortaya çıktıktan ve Yağmur'un duygu dolu paylaşımı manşetlere taşındıktan sonra Barış'tan herhangi bir yanıt gelmedi. Ne bir açıklama, ne bir yalanlama, ne de şifreli be.